Hattatların reisi kabul edilen, dünyanın birçok camisinde imzası bulunan seksen sekiz yaşındaki Erzurumlu Hattat Hasan Çelebi Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Gayret nedeniyle Necip Fazıl Saygı Ödülü'ne layık görülmüştür.
Hattatların reisi Erzurumlu Hattat Hasan Çelebi yaşamını yitirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Çelebi için başsağlığı mesajı yayınladı.
Osmanlı'da biten silsilenin
Hat sanatının büyük ustası Hasan Çelebi, Erzurum'un Oltu ilçesine bağlı İnci köyünde bin dokuz yüz otuz yedi yılında dünyaya geldi. Hat sanatı Hattat Hasan Çelebi ile sürekliliğine güç kattı. Çelebi son olarak Büyük Çamlıca Camii ile Malezya'daki Seri Sendayan Camii'nin hatlarını kaleme almıştı. Yetiştirdiği öğrencilerle sanatını nesilden nesile aktaran Hasan Çelebi iki bin on yılında yaşayan insan hazinesi ilan edilmişti. iki bin on bir yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülü'ne de layık görülen Usta Hattat Çelebi, Necip Fazıl Saygı Ödülü sahibiydi. Hattatların reisi olarak da anılan Hasan Çelebi bir süredir rahatsızlığı nedeniyle tedavi görüyordu. Usta Hattat seksen sekiz yaşında hayatını kaybetti.
fakat bugünkü gibi nasılsa
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Hasan Çelebi için başsağlığı mesajı paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında hat sanatının büyük ustalarından ömrünü Kur'an-ı Kerim'i gönüllere nakşetmeye adayan Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü sahibi Hasan Çelebi Beyefendi'nin vefatından büyük bir üzüntü duydum. Hattatların reisi merhum Hasan Çelebi'ye Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine, yakınlarına ve talebelerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun ifadelerine yer verdi.
Gayret nedeniyle Necip Fazıl Saygı Ödülü'ne layık.